Amerika'nın amacı açık belli, adam söylüyor Amerika. Federasyon olsun, ayrı ayrı eyaletlere ayrılın. Türkiye parçalansın diyor. Bu kadar. Parçalandıktan sonra o kısmı bizi bırakın diyor. Ondan sonra kolay diyor. Türkiye'nin tamamını istiyorlar. Amerika'nın istediği Türkiye'nin tamamıdır. Ama askeri güçle müdahalenin çok kanlı, çok zor olacağını bildiği için Amerika böyle bir kurnaz yöntem buldu. Abdullah Öcalan da musallat etti Türkiye'nin başına. Onu özellikle tutuklayıp getirdiler zaten, Türkiye'ye verdiler. Ve adım adım dediklerini yaptırmak istiyorlar. 3-5 tane yazar tutturmuşlar. Üfürüm sonucu başkanlık sistemi. Gelsinler konuşalım biz onlarla. Ya kardeşim, başkanlık sistemi varsa federasyon vardır. Federasyon yoksa başkanlık sisteminin de bir anlamı yok, anlatamıyoruz adamlara. Ya o zaman mevcut sistem tıkır tıkır gidiyor. O zaman bir şey yok ki, bir anlamı yok. Başkanlık sisteminde mutlaka federasyon gerekir. Yok, adam diyor ki yok diyor. Yoksa zaman bu sistemin nesi var, eksiği var? Bu sistemin zaten tek eksiği federasyonun olmaması. Ya başkanlık sisteminden ayrılan tek nokta federasyon olmaması şu sistemde. Başka hiçbir şey yok ayrı olan. O zaman neye zorluyorsunuz bunu ya? Türk milleti istemiyor. Hiç kimse istemiyor. Abdullah Öcalan istiyor, Amerika istiyor. Tayyip Hocam da bunlara uyuyor. Yapma, etme mübarek. Sen iyi bir insansın, güzel bir insansın ama senden sonra bir deccal gelir başımıza. Bir tiran, bir azgın biri gelir. Baş edemeyiz milletçe. Biz mazlum milletiz. Ayaklanacak halimiz de yok. İnim inim inletir milleti, mahveder. Biz demokrasiyle değiştirebiliriz. Etme çatma bir tane gücümüz, silahımız var. Demokrasi, o da elimizden giderse bittik yani. Ya adamı seçimden değiştiremiyorsun kardeşim. Felaket oluyor. Baş belası oluyor yani. Ve geldi mi de gitmez. Geldi mi de bir daha gitmez. Ya Yunanistan'ın gibi adam geldiğini düşün ya. Mahvolduk demektir ya. Bunu bana 30 kere söyletmenin alemi yok. O çocuklar şirinlik yapıyorlar kendilerince, o yazarlar. Ya şirinliğin alemi var mı? Bütün Türk milletini mahvedeceksiniz. Aklınızı başınıza alın. Bela başımızda dolanıyor. Abdullah Öcalan yutkunup duruyor ya adam. Buranın iklimi hoşuma gitmiyor diyor. Sert iklim diyor. Bir an önce çıkmanın peşinde o. Ve bütün katilleri de bıraktırmanın peşinde.
Amerika kendisi de istemiyor başkanlık sistemini şu anda. Açıkça söylüyor.
Tabii ki.
Ya Adnan Bey, siz zaten biliyorsunuz inşallah başkan federasyonların da üstünde bir güç olmuyor. Şu an örneğin Obama ölüm cezasını kaldırmak istiyor ama federasyonlardan kaldıramıyor. İsteyen uyguluyor şu anda.
Bir daha söyleyeyim.
Başkan pratikte federasyonların üstünde bir güç olmuyor. Şu an mesela Obama ölüm cezasını kaldırmak istiyor ama federasyonlar kendi istediğine göre uyguluyor, kaldıramıyor.
Ya kardeşim zaten başkanın kontrolünden çıkıyor memleket, öyle bir şeyde. Öyle bir şey yok. Yani usulen bir başkan olmuş oluyor. Hepsi yerel yönetimlere ait. Her şey, hemen hemen her şey. Ve gittikçe yönetim güçleniyor, yerel yönetimler güçleniyor. Devletçiklerden oluşuyor devlet. Birçok küçük devletçikten oluşuyor. Sonra da onlar teker teker bağımsızlığını ilan ediyorlar. Referandum yapıyorlar, bağımsızlığını ilan ediyorlar. Böyle bir şeyde Türk milleti en az 200 yıl belini toplayamaz ki o zaman zaten kıyamet kopar. Mahvoluruz yani. Başkanlık sistemi dünyada başarılı olan bir yer yok ya. Hepsi diktatörlüğe gitmiş. Amerika'da da çökertti, mahvetti Amerika'yı. Fransa'da bölünmek üzere, üçe bölünmek üzere.